Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2022 model Volvo XC90 arkadaşlar. Aracımıza profesyonel siren ve çakar uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar aynı zamanda gördüğünüz gibi buradan Oğuzhan gel buraya abiciğim. İsterseniz buradan mikrofonumuz da var. Direkt içeriden kullanabiliyorsunuz. Müşterimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.